İpler çalışıyor. Mantarlar çalışıyor. Güzel. Heyecan var. Evet, geldi baba. Geldi baba. Geldi baba. Güzel, güzel. Koştuğumuz balıklar. Balık adam boyunu yapıyor. Ey yavrum. Ey yaşa. Ey yaşa. Evet, Ünal Baba çekiyor. Evet, aksiyon dolu bir gün. Gel baba, biraz minik ama olsun. Alabalık alabalıktır. Güzel, güzel. Trofe, devam.
Evet.
Evet, tamam. Balıklara devam. Yine geldiler. Evet. Alabalıklara devam. Devam ke. Evet arkadaşlar, aksiyona kaldığımız yerden devam. Çok güzel. Gene güzel bir vuruş geldi. Ünal Baba yavaş. Yavaş, kaçırmayalım. Biraz dikle, dibe takılmasın. Tamam, zorlama, zorlama. Zorlama. Geri geri gel. Geri geri gel. Evet. Asılma çok. Buna takıldı. Buna takıldı. Al balığı. Gel geri geri, gel geri geri, gel. Gel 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 gel, kaçırma. Kaçırma. Gel baba, çok güzel. O misinada. Sen oltayı bırak, misinayı kurtar. Helal. Helal. Şey, misinadan kurtar.
Yerinden.
Ha, diğerinden kurtar. Bu iyi bir şeye benziyor. İyiye benziyor. Gel gel. Gel yaklaş gel. Biraz kalıptı kanki.
Dedim sana şimdi gelir diye. Yavaş yavaş.
Evet, güzel. Paşa. Paşam paşam. Kurta vurdu paşam. Ünal Baba gel.
Daha yeni taktığına mı vurdun?
Aha.
Yok, ona değil.
Evet. Paşaların paşası. Böyle tutamam. Aksiyon, aksiyon, aksiyon. Ne oluyor orada? Ünal, ne yapıyorsun baba sen ya? Dokudum be, dokudum bugün. Kaçırma. Kalama açık değil mi? Gel öyle geri geri. Yavaş, çok asılma. Taşa sokacaksın, az kaldır ucunu. Evet, gel baba. Gel baba, gel baba. Gel baba, gel porsiyonluklara gel, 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 gel. Ey yaşa. Evet, kral geri döndü Bafra'ya. Balık adamla geri döndüler. Şov bugün devam ediyor. Herkese rastgele.
Balık adam farkıyla.
Evet. Evet, gün sonu güç gibi avı bıraktık arkadaşlar. Tüm dostlara rast gelsin. Güzel bir av günüydü. Herkese rastgele.